Aslında e, yaşama başladığımız itibar zamandan itibaren yalnızlıkla bir mücadele serüveni bence yaşam. E, o sürekli bir bebeğin çevresiyle bağ kurma çabasına bakın. O sevimliliğine, tatlılığına. Çünkü eğer o olmasa, o bağı kuramasa e, hayatta kalamaz. Değil mi?
Evet.
E, belki bir hayvan için yalnız olabilir, bilemiyorum eğer kendini kollayabiliyorsa. Ama bir insanın özellikle iki yaşına kadar hiçbir şekilde, değil mi, beslenmesinden öz bakım hiçbir şeyini yapamayacak. O yüzden de e, ilk önce öz bakım veren kişiyle, yani onun ihtiyaçlarını gideren kişiyle bir bağlanma yaşıyor bildiğimiz gibi.
Evet.
E, bu yüzden de bağlandığı kişi olmadığı sürece de yalnız hissediyor. Zaten kronik bir şekilde kendini yalnız hisseden insanların e, vakaların analizini yaptığınızda görürsünüz ki genelde çocukken yaşadıkları duygusal bir ihmal vardır.
Hı hı.
Yani fiziksel şiddet yoktur, belki cinsel şiddet yoktur ama duygusal ihmal vardır. Yani üzüldüğünde, kızdığında, öfkelendiğinde terk edilmiş hissi yaşıyordur. Ya da hiç özel hissettirilmiyordur. Ee, bunlar işte duygusal ihmal olarak geçiyor. Bu duygusal ihmale, yani istismar değil belki ama ihmale maruz kalmakta yetişkin hayatında sizi hep yalnızlığa mahkum ediyor. Yalnız hissediyorsunuz çünkü o bağı küçükken kurmayı öğrenmediniz. Özellikle ebeveyninizde e, size öz bakım veren kişi e, depresyon ya da farklı kişilik bozukluklarına sahipse siz otomatikmen e, duygusal ihmale uğruyorsunuz e, ve yaşam boyu da hep yalnızlıkla ilgili bir e, şikayetiniz olacaktır.
Evet.
Bunun başlangıç noktası genelde oradan geliyor.
Evet.